Herkese merhaba, Onur Kemal Koç ben. Gençlerin kariyer, kültürel ve kişisel gelişimleri adına içerikler paylaşmaya devam ediyorum. Mülakat serimizin on ikinci videosunda şu soruya cevap arayacağız. Maaş beklentiniz nedir? Bu soru çıkar mı? Banko çıkar sınavda. Yani mülakatlarda size sorulacak soruların başında geliyor. Hatta genelde sonunda da gelebilir. Aslında çok aşamalı düşünürsek mülakatları, siz bir işe başvurduğunuzda ya da özgeçmişiniz içeriden iletildiğinde önce genelde bir İ K yetkilisi sizi telefonla arayabilir. Telefonla ararken belli başlı, kısaca sizi tanıdıktan sonra belli başlı ufak sorular sorduktan sonra kısa bir görüşme ise mutlaka ve mutlaka maaş beklentinizi sorar. Sormuyorsa da sizin ona soru yöneltmenizde fayda vardır. Ya da telefonla bu screening denilen aşamada bile sorulmuyorsa ve siz de soramadıysanız bir şekilde ilk mülakatınız genelde İ K yetkilisiyle olur. İ K yetkilisiyle ise sadece iş biriminden kimse yoksa bu soru mutlaka sorulur. Dediğim gibi olur ki sorulmadı, sizin mutlaka sormanız gereken karşı tarafa sorulardan geliyor. Şimdi nasıl bir bu tarafta biz akış izleriz onu sizle paylaşmak istiyorum kısaca. Öncelikle siz bir işe başvurmadan önce, bir pozisyona başvurmadan önce genelde benzer pozisyonlara başvuruyorsanız piyasaya yönelik bir araştırma yapmanız gerekiyor. Bir kendinizi tanımanız gerekiyor. Kendinizi tanımanız şöyle: siz ne kadar yetkin birisiniz, ne kadar rekabet içerisindesiniz, sizin başvurduğunuz alandaki rekabet ne düzeyde, siz piyasada aranan kişilerden misiniz, trend mesleklerden misiniz, az bulunan kişiler arasından mısınız, yoksa işte yeni mezun, klasik, çok kendine bir şey katmayan, milyonlarla rekabet eden klasik bir üniversite mezunu musunuz veya, veya onun da mı değilsiniz? Başka bir, bir altın bileziğiniz var mı kolunuzda, yok mu? Bir kendinizi tanımanız önemli pozisyonlandırmak adına. Kendinizi tanıdıktan sonra bir de piyasayı bilmeniz önemli. Bu tarz şirketler, bu tarz pozisyonlara aşağı yukarı aralık olarak ne veriliyor? Nasıl bir maaş sunuyor? Nasıl bir paket sunuyor? Sadece maaş da değil, maaşın yanında biliyorsunuz yan haklar da bazen paketi epey dolgunlaştırabiliyor. Onun için piyasadaki bir aralığı da bilmeniz önemli. Örneğin bir pozisyona başvuruyorsunuz. Tedarik zinciri uzmanı olsun. İşte tamamen sallıyorum rakamı. yirmi yirmi beş bin bandında, yirmi otuz bin diyelim bandında bir maaş veriliyor net maaş olarak ve belli başlı yan haklar sunuluyor diyelim. Siz bu bilgiyle bir kere bir cebinizde tutmanız lazım bu bilgiyi. Sonra mülakat sırasında ya da dediğim gibi önden bir profiling yapmak amacıyla sizi telefonla arayan İ K yetkilisi size maaş beklentinizi sorduğunda ilk önce siz şunu sorabilirsiniz. E, ben rolü daha fazla anlamak ve tanımak isterim bir şey söylemeden önce. Siz görev tanımı ile ilgili bir kısa bilgi verebilir misiniz? Ama genelde kısa bir bilgi aktarılır size, onu karşı taraf kabul etse bile o da sizin kafanızda çok oturmayabilir. Çok detay veremeyebilir. Ben bazı mülakatlarda görüyorum ki İ K yetkilisi tam olarak aslında aradığı pozisyonun nasıl bir pozisyon olduğunu bile bilemeyebiliyor. Birkaç soru sorduğunuzda hemen onu iş birimindeki yöneticilerle konuşursunuz vesaire şeklinde geçiştirebiliyor. Ben bunu çok yaşadım. Onun için çok da hani öyle abartmaya, karşı tarafa bütün her şeyi anlatmaya gerek yok. Zaten anlatmayla da çoğu şey anlanmıyor. Şunu sorabilirsiniz. Sizin belirlediğiniz bir bütçe aralığı var mı bu rol için? Bazen buna cevap verebiliyorlar. Ama benim gördüğüm yurt dışındaki benim girdiğim mülakatlarda çoğu İ K yetkilisi ya da iş birimi yetkilisi direkt buna bir bütçe aralığı sunabilirken bizim Türkiye'de benim gördüğüm buna sizin beklentinizi ben anlayayım, bütçe paylaşamıyorum şeklinde cevap alıyorum ben genelde arkadaşlarım. Onun için çok da karşı tarafı zorlamaya gerek yok. Bazen dediğim gibi ülkeden ülkeye iş yapma kültürü değişebiliyor. Onun için siz karşı taraf size bir artık bütçe söylemiyorsa ve görevle ilgili genel çalışma ve paketle ilgili özellikle bir e, bilgi verdiyse pakette önemli olan nedir? İşte mesela diyelim ki yemek kartı kaç bin T L veriliyor ayda. E, ondan sonra özel sağlık sigortası ki artık özellikle iki bin yirmi üç ve ondan sonrası için herhalde bu sağ-, özel sağlık sigortası çok çok daha önem arz edecek. Çünkü primler çok yükseldi. İşte bir araç veriliyor mu çeşitli roller için? Cep telefonu faturanız karşılanıyor mu? Ayrıca bir cep telefonu, laptop sağlanıyor mu? Bunların hani markaları ne? Bunlar bile artık çok kritik hale geldi. Yani yan haklar eskiden çok konuşulmazken artık yan haklar da öyle bir paket haline geldi ki e, bunları sağladığında bir şirket size maaşınızın belli bir miktarı kadar da aslında destek olmuş gibi bir şey oluyor. O da arttırıyor paketi. İşte kimi firmalar ayrışmak için sizin evdeki işte Netflix'inizi, Spotify'ınızı vesaire ona kadar ödemeyi kabul edebiliyor. Aynı şekilde eğitim bütçesi ayıran şirketler olabiliyor. Ayda şu kadar lira da bir eğitim bütçesi siz kendinizi eğitebilirsiniz diye sağlıyoruz diyor. Onun için bir paketi öğrenmenizde fayda var. Çünkü o paket sizin e, bu taraftaki bir barem, yani az önce ne dedik? Mesela hedeflediğiniz pozisyon ve maaş yirmi bin ile otuz bin arası. Hani otuz binden sizi daha aşağıya da kabul ettirebilecek hale getirebilir paketin büyüklüğü. Onu öğrenmekte fayda var. Sonra cevap verirken mutlaka bence aralık verin ve esnek olduğunuzu da belirtin. Özellikle genç yaştaysanız, yani özellikle piyasada çok aranan bir kişi değilseniz, böyle nazınız çok geçmiyorsa, çok güçlü, kendinize inanılmaz güveneceğiniz bir yeteneğiniz ve tecrübeniz yoksa biraz daha esnek konuşmakta ben fayda görürüm her zaman. Örneğin siz şöyle diyebilirsiniz: ben bu pozisyonun piyasadaki araştırmalarım sonucu aralığını yirmi beş otuz gibi görüyorum. Benim de bu taraftaki beklentim yirmi beş ile otuz arasıdır diyebilirsiniz. Ya da şöyle de bir taktik vereyim ben size arkadaşlarım. Genelde İ K'cılar ve şirketler siz eğer yirmi beş otuz derseniz sizin yirmi yirmi beş aralığına da okey olabileceğinizi varsayabilirler. Sizi öyle devam ettiriyor olabilirler pozisyonda. Onun için siz eğer diyelim ki otuz bin liradan aşağı asla çalışmayacaksınız ya da yirmi yedi buçuk bin liradan aş-, asla aşağı çalışmam diyorsanız aslında o zaman maaş beklentinizi otuz beş kırk olarak belirtebilirsiniz. Çünkü bir şekilde de pazarlıkla biz onu yirmi yedi buçuğa otuza çekeriz gibi düşünecektir firmalar. Siz direkt kafadan otuz derseniz onu yirmi iki buçuk yirmiye çekeriz belki diye de düşünüyor olabilirler. Dediğim gibi bu her firmadan firmaya değişebiliyor. Yani genel bir kural gibi düşünmeyin. Benim izlediğim bir taktik gibi de düşünebilirsiniz. Bunu çoğu insan da zaten böyle olmasını önerir. Bu böyle önerildiği için de bazen İ K'cılar işte o otuz dediğinizi yirmi beş gibi duyuyorlar. Yani elindeki bütçe diyelim yirmi bir bin liralık, yirmi iki bin liralık net maaş. Netle brüt farkını da bilin bu arada. Hani bir brüt hesabınız olsun, bir net hedefiniz olsun. Net maaş konuşuyorsanız eğer yirmi iki yirmi iki buçukluk bir pozisyona sizi devam ettirip siz otuz demenize rağmen başta en son size bütün mülakatları geçtikten sonra bir yirmi iki buçuk gibi bir teklif gelebilir. Çünkü işte o tarafta pazarlıkla belki biz yirmi beşe esneriz, o geri yirmi beşe esner gibi düşünüyor. Sizin katı böyle kurallarınız varsa o katı kuralın bir tık üstü e, aralıkları paylaşmanızda fayda var. otuz istiyorsanız otuz beş kırk benim beklentim deyin. Zaten siz otuz verecek kadar size sizi beğenirlerse zaten otuz otuz beşe esnetirsiniz bir şekilde. Artık o dakikadan sonrası biraz pazarlığa kalıyor. Beşinci maddede aralık belirt dedik. Bunu da adresledik. En son aşama pazarlık yapmanız. Onunla ilgili belki de apayrı bir video çekeriz. Nasıl maaş pazarlığı yapılabilir gibi ama pazarlık yapmaktan ne olur çekinmeyin. Hani siz kendinizi böyle e, herhalde düşük falan mı görüyorsunuz pazarlık yapıldığı zaman? Bütün iş hayatı dediğiniz şey zaten karşılıklı uzlaşıdır, karşılıklı görüşmedir. Bazı şeyler arkadaşlar masada kazanılır. Özellikle siz diyelim ki bir şirkette çalışıyorsunuz. bir iki yıldır, üç yıldır oradasınız. Aşağı yukarı maaşınız yirmi yirmi beş bin T L net olarak konuşalım. Siz şimdi zaten diğer şirkete de yirmi beş bin geçerseniz oradan alacağınız zama kalırsınız. Enflasyon düzeltmeleri hariç konuşuyorum. Sonuçta maaşınızın artması lazım tecrübeniz ve bilgi birikiminiz arttıkça. Onun için siz artık pazarlık yapmaktan çekinmeyin. Yani yirmi beş bin lira kazandığınız bir işten de ayrılıyorsanız belki diğer şirkete sizin kafadan bir otuz otuz beş bin lirayla geçmeniz lazım ki. Çünkü diğer şirkette yeniden başlayacaksınız her şeyi. İlk önce kendinizi ispat edeceksiniz. Performans göstereceksiniz. Oradaki insanlarla aranızı iyi tutacaksınız ki zam tekrar konuşuluyor olsun. Bakın enflasyon düzeltmelerinden bahsetmiyorum ama baz maaş olarak artıştan bahsediyorum. Enflasyon artı bir ekstra bir zamdan bahsediyorum. Bunu da alabilmek yeni bir şirkete geçerken çok kolay değil. Onun için biraz atlamak için de hemen sizin mevcut maaşınızı da sorarlar genelde. O mevcut maaşı da e, bu tarafta siz eğer benim mevcut maaşım yirmi beş, sizden de beklentim yirmi beş diye geçerseniz bence stratejik olarak da bir hata yapıyor olabilirsiniz. Ve karşı tarafta size ilk teklifini sundu. otuz bin lira dedi ve siz de kırk demiştiniz. Hani direkt tam otuz bin lira o zaman kabul olsun demek tabii soru işaretli biraz. En azından bunu otuz beşe çekebilmek gerekiyor benim mantığıma göre. Ya da çok iyiyseniz, kendinize güveniyorsanız kırkı da kabul ettirebilmek bir yetenektir, bir soft skill'dir. Bunları da daha uzun konuşuruz ama pazarlık yapmakta en azından çekinmeyin diyeyim ben size. Daha ilk telefon görüşmesinde bile siz diyelim ki dediniz otuz beş kırk bin T L benim maaş beklentim. Karşı taraftaki İ K yetkilisi daha ilk aşama diyor, işte screening, profiling yapılıyor gibi düşünün. Ya bizim bu maaş bütçesi, bu pozisyon için bizim bütçelediğimiz miktar yirmi beş bin lira, sizin için uygun olur mu dediğinizde şunu söyleyebilirsiniz. Ben yirmi beş bin T L'ye kadar düşebileceğimi düşünmüyorum mevcut beklentilerimden ötürü. E, bu otuz beş kırktan bir miktar daha e, esneyebilirim. Ama tabii ki de bu esnemem de bütün paketi öğrendikten sonra şirketteki çalışacağım ekip, ekibin ruhunu anlayabildikten sonra yöneticimle olan ilişkim benim için önemli. Şirketin vizyonu önemli. Şirkette alınan kararlar, şirketin çalışan memnuniyeti gibi birçok politikası benim için önemli. Ben iş yaşamında tabii ki de hepimiz para için çalışıyoruz. Lakin öğrenmek, kendimi challenge edebilmek, kendime yeni şeyler katabilmek ve kendime Bir şeyler katabileceğim bir ortamda, toksik bir ortamda değil de öğretici ve öğrenen bir ortamda, herkesin birbirine açık geri bildirim verdiği bir ortamda çalışmaktan çok zevk alıyorum. Eğer biraz daha tanıdıkça mülakat süresince, bunlarla ilgili daha fazla soru yönelttikçe sizlere, sizlerden daha fazla data topladıkça belki otuz beş kırk bin lira olan beklentim bir miktar çok düşük olarak aşağıya esneyebilir. Ama sizin yirmi beş bin şarpsa, katıysa, kesin bir çizgiyse ben bunu kabul edemem diyebilirsiniz arkadaşlar. Belki de bütçesi yirmi beş bin değil, otuz iki bin buçuk max bütçesi ya da otuz beş bin, belki de sizi yirmi beşe kabul ettirmeye çalışıyor. İş hayatında her şey böyle bir uzlaşıdır, bir taktiktir. Her şey böyle çok dürüstçe cevaplanıyor ve ilerleniyor gibi ne olur düşünmeyin. Onun için siz bak dördüncü maddedeki gibi belirttiğim gibi gençseniz özellikle çok aşırı da böyle bir popülariteniz ve müthiş bir yeteneğiniz ve inanılmaz sizi arıyorlar gibi bir durum yoksa bir tık esnek görünmenizde fayda var. Aralıklı konuşmanızda fayda var. Asıl derdinizin öğrenmek ve gelişmek olduğunu ve iyi bir ortamda, steril bir ortamda çalışmak istediğinizi, toksik ortamdan uzak durmak istediğinizi belirtmek olsun. İnsan önemli olan deyin, vizyon önemli olan, beraber hırslı bir şekilde öğrenip hareket edebilmemiz mühim olan ama paketle birlikte maaş noktasında bir miktar daha esneyebilirim diye. Yani hem katı durabilirsiniz dediğim gibi bazı noktada hem de esnek olduğunuzu belirtebilirsiniz ama belirttiğiniz aralıktan daha az esnek olabileceğinizi aşağı yönlü belirtin ki nedir? Yarın bir gün işte siz otuz beş kırk dediğinizde de önünüze yirmi bin, yirmi beş binlik bir teklifle kapıyı ilk kapıyı açmasınlar. Sonra diyelim ki yirmi yedi buçuk binle açtılar. Nasıl onu otuz beşe kırka çıkarırız noktasında daha fazla bir e, konuşacağımız bir video çekerim ben size. Bunu burada kapatalım bu videoyu. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Eğer buraya kadar yararlandıysanız bir teşekkür ederseniz beni çok memnun edersiniz. Yine bir eleştiriniz varsa, öneriniz varsa ya da konuyla ilgili aydınlatamadığımı düşündüğünüz bir nokta varsa lütfen yorum kısmında belirtin. Ben o kısmı daha da detaylandırmaya çalışayım sevgili arkadaşlarım. Maaş beklentiniz nedir? Çok kritik bir konudur. Çok önemli bir sorudur. Mülakatlarda mutlaka ve mutlaka dediğim gibi ya size sorulur ya siz sorarsınız, bir şekilde konusunu açarsınız ki açmak zorundasınız zaten. Temeli bu yani, iş hayatını para için çalışıyoruz. Onun için bu soruya iyi hazırlanmanız, pratik yapmanızda fayda var. Biz bunu simülasyonunu da çekeriz bu arada yine genç arkadaşlarla. Siz eğer beni dinleyen, seven bir genç kardeşimseniz bana ulaşın lütfen. Deyin ki abi ben bu maaş beklentiniz nedir sorusuna gönüllü olmak istiyorum. Bir simülasyon çekelim. Hani benim yaptığım yanlışlardan gençler öğrensin. Benim doğru cevapladığım kısımları, doğru adreslediğim kısımları da görsünler, öğrensinler. Canlıya dökelim bunu. Senin böyle bir serin var biliyorum, yazın bana. Ne yapalım? Bunun simülasyonunu çekelim inşallah beraber. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.